Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle resim çizeceğim. Görüyorsunuz. Orijinal. Hemen ne çizeyim düşünüyorum. Biber. İlk başta biber çizmek istiyorum. Siyah bandırdım. Çok kötü çizerim. Kötü çizmem de biraz çok iyi çizmem yani. Hem arkadaşlar şu an telefon tuttuğumda çok kötü çizebilirim. Onun için arkadaşlar kusura bakmayın. Şöyle arkadaşlar güzel gidiyorum. Kırmızı biber yapacağım. Bir dakika. Şu, şu şekilde arkadaşlar. Heh. Şimdi arkadaşlar suya bandırıyoruz. Gördüğünüz gibi bakayım. Tamam. Arkadaşlar şimdi sap yapacağız. Şu şekilde. Şu anlaşılsın biber oldu. Biraz kalınlaştırsak mı şöyle? Biber. Görsem tanırım. Biber biberdir. Allah. Şu an çiziyorum. Kırmızıya banıyorum. Şu suya alayım. Şu boşlukları şey yapayım. İsterseniz arkadaşlar on beğeni gelirse arkadaşlar keçeli kalem çizeceğim aydınlarını. Keçeli kalemle. Hatta şunu biraz şöyle koyulaştırmak için siyah kattım içine. Koyu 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 koyulaşsın arkadaşlar. Kötü çizdiğim için özür dilerim. Şimdi arkadaşlar ne çizsem? Ee, ağaç çizeyim. Bakın çok güzel ağaç çizerim. Çok kötü çizerim, şaka yaptım. Arkadaşlar çiziyoruz ağacı da şu tarafa. Kötü çizdiğim için özür dilerim arkadaşlar. Sizin yüzünüzden şaka şaka. Telefon yüzünden, sizin yüzünüzden değil.
on beğeni gelirse keçeli kalemle aynı şeyleri çizeceğim. Şu şekilde hayat ağacı bunun adı. Ağaç, hayat ağacı. Çok kötü çiziyorum. Arkadaşlar şöyle şu ağacın sapları. Ağaç koyu yeşil olsun. Koyu olması iyi. Arkadaşlar boyuna kadar durduruyorum. Arkadaşlar ağacı da çizdim gördüğünüz gibi. Şimdi neyi çizsem aklımda bir şey var ama olmaz o. YouTube kanalım bu. Ne çizsem ne çizsem ne çizsem. Bu sefer meyve çizsem. Ne çizeceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Bu sefer ya da meyve de değil. Hıyar çizeyim. Hıyar. Hıyar. Çok kolay. Hıyar. Çok da kolay değil ama neyse. Ay, hıyar çiziyoruz. Da şurada daha net görünür. Hıyar çiziyorum. Hıyar bu. Hıyar. Adı üstünde hıyar. Seni hıyarlarlar. Bir dakika. Şunu şöyle. Hıyar benim bildiğim üzere çok güzel olacak. Bak bu sefer aklıma çok güzel bir şey geldi. Ya da tam tersini mi yapsam? Aynen tam tersi daha iyi olur. Uy uy. Hıyar açık olması gerekiyor arkadaşlar. Açık hıyar yapıp üstüne şöyle koyu yeşili alıp çizgiler atacağız. Çizgi. Çizgi, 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 çizgi de çizgi gibi çizim. Arkadaşlar şimdi ne çizsem? Düşüneyim, düşüneyim. Manzara. <laughs> Ee, ada çizsem, ada ağacı çizsem olmaz. Şu ana kadar bunları çizdim. Şimdi ne çizeyim, ne çizeyim, ne çizeyim, ne çizeyim, ne çizeyim, ne çizeyim, ne çizeyim. Arkadaşlar ben düşüneceğim, geleceğim. Arkadaşlar ne çizeceğimi buldum. Siyah üzüm. Siyah üzüm çizeceğiz. Siyah üzüm. Şuraya çizeyim. Şöyle siyah yuvarlak. Sadece yapacağın şey yuvarlak. Yuvarlak, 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 yuvarlak. Arkadaşlar böyle üst üste düzeliyoruz. Sonra şuradan şöyle yapıp arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Sonra şuraya da yuvarlak çizdiğimizde şuraya şu şuraya da yuvarlak çiziyoruz arkadaşlar. Ondan sonra hepsi şöyle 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 yapıp sapını yaptık. Üzüm siyah değil, şey olsun, mor, koyu mor. Koyulaştıracağım ben şöyle. Heh. Koyulaş koyulaş. Siktir gitme ya. Gitmiyor ya. Gitme ya. Gitme bir yere. Sen gidersen ölürüm ben. Balkonda çekiyorum. Şu arkadaşlar. Gitme bir yere. Arkadaşlar bir dakika şurayı temizleyeyim. Heh, geldi. Bir dakika arkadaşlar, şurayı tutup şu tarafı boyayacağım. Tutturdum. Şimdi arkadaşlar yeşil alacağız. Koyu yeşil. Şöyle gördüğünüz koyu yeşilimizi aldık. O siyah yaptığımız yerlere üstünden yeşille geçeceğiz. Şu şekilde. Niye arkadaşlar orayı yeşille yapmadık diye sorarsanız, böyle daha güzel çizmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle on numara beş yıldız. Arkadaşlar şimdi de düşüncem için videoyu durduruyorum. Hemen arkadaşlar geldim. Videoyu bitirmek istiyorum. Like atın, abone olun. Hadi video bitsin.